Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi sizlere görmek ve bakmak arasındaki farkı anlatacağım. Bakmak, kütüğü insan şekline sokarsın, güzel giydirirsin, süslersin, püslersin. Baktığın zaman çok güzel bir insan gibi görürsün. Ama içine baktığın zaman kütük olduğunu bilmezsin. Çünkü sadece dışına bakmışsındır ve güzel dersin. Görmek ise o güzelliği görürsün ama bir de içine merak edip bakarsın ki içi kütük. Boş bir kütük. Kardeşlerim, mesela karpuzdan bir örnek verelim. Karpuz da dışarıdan baktığın zaman çok güzel görünür. Ama bir eve getirip kesersin, bakarsın kelek çıkar. O yüzden kardeşlerim, ne olursa olsun bakmayalım, görelim. Gördüğümüz zaman gerçekler yüze çıkar ve ona göre ayağımızı denk alırız. Elhamdülillah.